Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Assassin's Creed 2'nin 10. bölümüyle daha tekrardan karşınızdayım. En son ne yapmıştık? En son parkur yaptık ya, bu işte neydi? Bu Assassin mührü müdür artık neydi? Tablet diyorum ben. Tablet diyorum da başka bir adı vardı.
Ezio! Come in, come in.
İşte onun ikinci tableti bulmuştuk galiba.
To what do we owe the honor?
Ben tablet diyorum ama mühür galiba oyunda yazan. Neyse şuna girelim. İşte onu bulduk.
Been sent from Firenze by Il Magnifico to attend to some unfinished business.
Parkur yaptık falan filan. Şimdi yeni bölüm. Hadi bak.
I'm looking for Jacopo de Pazzi.
Ha! Who isn't? We've been at it for days.
Neyle uğraşıyorsun lan?
Perhaps what I carry will help us both. A list of his co-conspirators. One of them will talk before he dies.
Adam mı öttüreceğiz?
Excellent.
Ne yapacağız?
These men are sure to lack Jacopo's resources, which means they will be easier to find. I will put my scouts to it at once.
I appreciate the help, Uncle. I've got something else for you as well. More codex pages.
Ah, let's see what we can learn.
Heh. Ne varmış, ne yazıyor, oku bakayım.
What is this? What prophet?
Elçi mi?
What'd you find, Uncle?
Just another damn mystery. The text here roughly translates to only the prophet may open it. There's reference to two pieces of Eden, but these pages offer no answers, Nipote.
Ya Allah Allah, bunlar ne konuşuyor lan?
At least, not on their own. You must find more.
Ne diyorsunuz, açık konuşun ya.
You'll have to save it for another day, Uncle. I have a mission to attend.
Yok elçiymiş.
As you wish.
O bunu elçi sadece elçi yapabilirmiş falan filan.
Now, if you hope to defeat these bastardi, I will need to teach you a few things. Meet me on the practice field.
Eğitim için talim sahası var öyle mi? Biz eğitim yapmadık mı ya? Şimdi bu kodeks sayfasına yazan talimat eğitim talimatı mıymış neymiş?
All right, Ezio. You're familiar with counterattacking, but what happens when your enemy is as well?
Ha, bazıları şey, onlar da kaçabiliyordu biz vurduk da.
I don't usually give people the opportunity.
Tough talk offers little protection against Templar steel.
Ya ne biliyorsun?
Then by all means, teach me what to do.
Gel bir beni izle amına koyayım kapışırken. Şuraya adam çağır, tapınakçı çağır da kapışalım. Al. Yapılan kaçınmalar. Ah. Nasıl kaçacağım? Böyle mi?
Bene, bene. Now do it again.
Ha, dur saat böyle al.
Much better. One last time now.
Sana da vurayım da.
Bravo.
Al. Yapılan silahsızlandırmalar. Ha, bunu da biliyorum. Dur, böyle vuruyorduk. Bu tam vururken kapacağız galiba. Çat. Hadi.
Let's see it another time.
Aga sen de patates çıktın ya. Oo, ne yapıyorum? Al. Hadi vur. Aa, kesti piç.
Poor little pest, dying just to follow orders.
Al amına koyayım. Çat.
Just one more time, Ezio.
Dikkat et bak, kırarım kolunu ha, şaka maka. Vur. Bunun bazı hareketleri beni sinir ediyor bu Mario'nun ya. Al amına koyayım.
Magnifico!
Once again, you exceed my expectations.
Ya sen beni ne zannediyorsun ya? Sen beni çok pasif gördün.
Signore, we found Jacopo's men. I await your word to strike.
Aha mevzu çıktı. Hadi beni de götür hadi.
Relay the following. No man moves until they have spoken with Ezio. Intesi?
It will be done.
Go, Ezio. Visit with my mercenaries in the countryside.
Ha, bizi git diyor, git diyor, kapış diyor, bir şeyler diyor.
See if Jacopo's lackeys will lead you to him. But be careful. They will be expecting you.
Ya biliyorum beklediklerini yani. Ben de o yüzden gidiyorum yani. Sıkıntı yok kardeşim ya. Gerçi amcası lan, amcasına kardeşim diyor. Sıkıntı yok. Dur. Şuraya bir uğrayalım. Aslında dur lan. Benim
Clients are generally much no.
param vardı galiba. Şeyde. Hazinede. Bu şey yaptık ya, buraya genele menele yaptık, bir şeyler yaptık. O gidelim o paraları toplayalım. Terzi terazi yaptık. Ne terzisi ama ne terzi diyecektim. Yerde şuradaydı galiba. Hem şu parayı alalım. Böyle mi alıyoruz? Aa, çok bir şey değilmiş lan. Dur.
Salute, Claudia.
Ne?
You here to look at the book?
Var mı tüy? Ne defteri? Ya aga bu. Ha, 20 dakikada bir gelen paralar falan diyor.
A presto, Ezio.
Muhasebeci yapmış kız kardeşine. Ha mimar gel. Bütün parayı sana yedireceğim gene.
Salute, Ser Ezio. Shall we take a look at the list?
Evet evet hadi. Neler yaptırabiliriz? Gerçi paramız da az var ama. Sanat tüccarı. Geç. Bankada yaptırmamışız. Demirci var. 7000 yok ki lan. Ne hekim, hekimi de geç. Bu da var. Madenler. Bunu yaptırsak mı? Geç, bu ne? Ha, bunu yaptık. Askeri kışla. Ya kuyu. Bu maden neydi? Ha, bu dışarısı. Kuyu ne kadar? Kuyu yaptırılmıyor. Galiba kuyunun içinde bir şey vardı.
Buon viaggio!
Ne diyeyim? Hazine vardı. Oha, beyaz ekran. Ha, gidelim şu hazineyi alalım. Koş. Orada da galiba bir yerlerden zıplıyorduk falan, bir şeyler vardı ama. Atla hadi atla. Dur tut tut tut. Öyle şıppıdan atlama. Ha. Şimdi nereden? Buradan buraya tırmanıyorum. Yukarı. Şöyle. Gene parkur var. Ama hazineden de para geliyordu diye düşünüyorum ama. İnşallah götürdüğü para kadar getirisi de olur. Şimdi nereye atlayacağım?
Şuraya mı? Ha. Yukarı tırmanabiliyor muyum? Tırmandım bile. Burada hazine yok. Bizi yemişler. Yok lan, yemediler. Var. Biliyorum. Ha. Ha, şurada iki tane var. Ama ne kadar çıkacak? 4000 çıkmaz aslında. Ha, 300 amına koyayım. Aha, 600 getiri için gittik, 4000 harcadık. Neyse, sıkıntı yok ya, yaptırmış olduk bunda. Bu dertten de kurtulduk. Neyse, geldiğimiz yoldan gidelim. Ha, şöyle. Dur. Anan anan, 2 saattir uğraşıyorum, düştüm al. Ya merdivene tırmanamıyor musun? Hadi göreve gidelim, hadi yürü. Tırman tırman. İşin gücün tırmanmak zaten. Düz duvarlara tırmanıyor. Aha, bir hazine daha buldum. Lootla hemen, lootla. Hı. Hop. Dur. Bir şey daha buldum, orada bir şey parlıyor. Tüydür ama ya, ne olacak ki? Yok lan, lootmuş. İyi, gene 2000 yaptık parayı. Şuradan çıkalım. Ama düz yoldan çıkmayacağım. Neden? Çünkü bu adam düz değil. Hop. La villaya gene 1000 para gelmiş lan. Gidip alsak mı diyeceğim ama şimdi 2 saattir buradan anca oraya geldim. Bir daha git gel git gel. Vakit kaybı. Boş ver. Nereden çıkıyorduk? Buradan mı? Hop atla. Ulan bu kasabanın sahibi benim. Benden mi korkuyorsun? Manyak karı. Atla. Dur lan, çarpacaksın, atı çarpacaksın. Tıgıdık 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 tıgıdık. Oo, şu sese bayılıyorum ya. Müthiş. Bilerek bu yollardan gideceğim. Oba. Yolu şaşırma bak. Ha. Nereye gidiyoruz? Toskana'ya. Toskana nereydi lan bu? Vieri'yi öldürdüğümüz yer miydi? Hani sakallı babasını sallandırmıştık şeyden, kaleden aşağı. Onun oğlunu öldürdüğümüz yer galiba. Şimdi çekilin lan. Dur, ilk önce bir harita yap.
Harita, harita, harita. Biz nereye gideceğiz? Şu ne? Buradan oraya gidiyorsun. Ben şuraya gideyim ya. İlk önce şunu bir açalım. Bir sürü görev de çıktı ya zaten. Hadi Ezio hadi. İttir ittir hadi yürü. Şu kulenin tepesine çıkalım da bir şey yapalım. Etrafı açalım bir. Şehre atla girebiliyor muyum? Ha, giremiyorum. Bu oyunda giremiyorduk. Oha! Aranma seviyeme bak. Oo. Aha kilim. Gel. Neyse. Aha beni. Aga benim.
That one is very familiar.
Hadi gel gel vur. Ya ben bunu iyi kullanamıyorum ya. Çat çat. Hadi hadi bitir. Al. Kaybol. Aa, bir tane daha şey var. O gezen adamdan var. Onu da öldüreyim. Ya nereye kaçıyorsun? Nereye? Ha, aranma falan kalmadı. Bitti tamam. Güzel. Ama orada bir adam var. Olur. Heh. Al. Kaybol. Bay bay sana. Bay bay abisi hadi. Ben kuleye gidiyorum. Kule yapacağım. Hadi. O yan görev. Aa. Dur. Aslında görev var ama kuleye mi çıksam ilk önce? Çek lan önümden gerizekalı. Ya ilk bir kuleye çıkayım ya. Kule yapalım ilk. Çıkın lan, çık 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 çık. Dur şu merdivenden tırmanalım. Ama Ezio ne hayvan olduğu için merdiven diye bir şey yok onda. Sen get down lan. Aa, ya ne mal adamsın hadi. Aga yalnız o beni görecek şimdi. Babi de bakıyor. Bak amına koyayım. Tepeden indiririm seni. Vallahi görüyor mu? Ha neyse göremez artık. Bakma buraya bakma. Yok yok bir şey yok burada. Ha buraya mı? La oradan oraya mı atlayamıyorum ya? Ezio sen de ne mal adamsın ya. Ha eşleştir hadi. Ha, Hadi atla. Hı. Nereye gidecektim ben? Dur. Taba bas. Lan bu değil. Ne yapacağım bunu? Tapa haritayı aç. Harita. Şuna. Tamam. Daha demin kuleye çıkacağım diye ona gitmemiştim. Ona gidelim. İnmiyorum lan. Bana ne? Bana ne? Bu ne? Bu ne? Ben oynuyorum burada. Aa, tutacak yer yokmuş.
I have served dukes, princes, kings.
Ya bir yürü git. Kestirme kendini bana. Yürü.
Ezio, about time you got here.
Ha.
We found Bernardo Baroncelli.
Bernardo Baroncelli kim?
Ottima notizia.
Şimdi size bir sorum var.
Tell me where he is and I'll see that he's dealt with. That's the trouble.
Baba söyle adres ver gelelim diyor ya.
Lorenzo actually had him arrested years ago, after being returned to us from Constantinople.
Allah Allah.
But he escaped. We believe him to be somewhere inside duchy now.
Hareketlere bak. Ezio sen böyle adam değildin. Sen böyle biri değildin.
Va bene.
Ne oldu sana?
I'll see if I can't pin him down. How do you expect to succeed where the rest of us have failed? I have my ways.
Ya o Ezio o heh aynen kendi yöntemleri var. O bulur. Onda Şahin göz var. Açıl açılın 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 ben geliyorum. Dur. Harbi nasıl bulacağım lan ben? Şuna mı basıyorduk? Ama haritayı görmüyorum şimdi. Ben en iyisi şuradan bir gireyim. Aha merdiven. Merdiven çok iyi. Tırman tırman tırman. Ortalarda bir yerdedir o kesin.
Things one day at a time. He'll get bored, lost, confused, distracted.
Aa gördüm galiba. Arkasında bir sürü adam var ha.
Killed. It'll be okay.
Arkasında değil her yerde adamlar var.
If it happens, I keep moving.
O yüzden ben ne yapacağım?
Never in one place for long.
Dur. Bir yere oturayım mı banka, ne yapayım?
How to sleep? Where to sleep?
Allah Allah.
He's here! Help!
Aha. Allah ya of. Aa, öküz gibi çıktım ya. Vallahi öküz gibi çıktım. Adam da, ama ben nereden bileyim onun beni tanıyacağını? Aa işte. Aga gel ha.
I knew you would come. Where is Jacopo? So you can do to him what you've done to me?
Yakapo kim?
There is still time for you to clear your conscience. We gather at the church when a meeting is called.
Hadi konuş pislik.
Duole dover giungere a tanto. Requiescat in pace.
Konuştu mu? Ha ben kaçar. Oha kaç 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 kaç.
Aha, ne diyorsun? Atla. Aa. At verin bana. Atım nerede? Aa, hadi. Ben kaçar. Hadi bay bay. Bay bay. Bir daha da beni nah bulursunuz. Neyse, arama seviyem mi var? Heh dur, tamam dur. Dur dur oğlum, sakin oğlum dur. Oğlum kızım dur. Yeni görev nerede? Ya burada görev mi olur ya? Ne mal adamsın. Bu ne? Şu neydi? Afiş. Yok lan, o değil. Şu lan. Ha, suikastçı mezarı. Bir tane de suikastçı mezarı yapalım. Bölümü bitirelim ya. Şimdi göreve girmeyelim. Şu zırhı da almak istiyorum hemen. Ne kadar erken alırsak zırhı o kadar iyi. Hadi sen güle güle hadi. Hadi ben gidiyorum. Dur, dur bir tane daha ya çıkın önümden. Ya çok sinir oluyorum bunlara. Öyle her yerden fırlıyorlar bir şeyler bir şeyler. Afiş nerede? Ne bakıyorsunuz oğlum? Şunu yırtıyorum ya, ne bakıyorsunuz ya? Ne? Dur. Hadi.
Maker who can't contain his wilder nature.
Bu iki hareket yapar sonra gider.
Yeah, but we have a cure for that, wouldn't you know?
Bak sokacağım bak, yapma bir daha itme beni.
Walk the right road from now on. All right, strani? What's with you?
Tamam mı?
You're in a good mood today, eh?
E ben gene arandım.
I mean, I'm amazed you didn't just slice his throat.
Ya
You're a dead man!
al. Güle güle. Şunu da şuradan kaldıralım. Tamam. Şimdi sıfır olduk. Hadi suikastçı mezarına hadi. Kim bağırıyor ya? Ya şu bağıran adamı çok merak ediyorum oyun. Ya of, uğraşmayın benimle. Rahat bırakın beni. Leave me alone diyorum size. Atla atla atla. Neredeymiş bu da? Ya bak gene şey oldu ya. Of. Orada adam var. Aga ben çıkıyorum da sen öbürlerine niye bir şey demiyorsun? Orada da adamlar var. Onlara niye demiyorsun bana diyor. Ne git onlara söyle, bana ne? Allah Allah. Hah. Bura mı? Şura olması lazım. Dur, arkada bir şey var mı? Hah. Lootlayabileceğimiz bir yer zannettim. Orayı da böyle parlıyordu onun gibi de ondan. Tabii efsane mekanizma gene işe yarıyor. Kesin Leonardo yapmıştır onu da. Leonardo gibi bir tane adam yapmıştır o devirde. Başka kim yapacak? Kim yapacak başka? Aa, fareli mağara. Nereye geldim lan ben? Su da var. Çok pislik bir yer burası. Fareler yüzüyor. Ana.
Torre Grossa'ya sız ve içinde saklanan suikastçı mührünü al. Ha, mühürmüş. Ne unutuyorum onun adını ya. Nereye gideceğim ben? Buradan çıkabiliyor mu? Aga. Aha böyleymiş lan. Çok da kolaymış. Ha, hemen. İttir ittir aşağı ittir. Aa, adamlar da var. Bunlar demek ki mührün yerini biliyor. O yüzden koruyorlar burayı. Hı, ben neredeyim? Dur. Buraya geleceğim. Buradan oha. Oha, oha. Dur. Şunu alalım. Öl. Sen de öl. Dur sana şey yapacağım. Sana özel. Sus lan. Oo, aranmam da full oldu ha. Aranıyorum. Wanted oldum. Dur. Buraydı galiba. Buradan çıkıyorduk. Buradan buraya. Ha. Aynen. Tırman tırman. Aga harbiden bu Ezio'da ne kol varmış lan. Burası. <clears throat> Ha. Şimdi nereye gideceğim? Ha, oradan oraya geçiyorduk. Tırman tırman. İşin ne? Aha adam var. Aa, en sevdiğim bu şey. Bitirişi. Buradan buraya. Oradan şuraya. Oraya mı gideceğim? Orada ne var? Ya, aa, yapma ya. Of. Oo. Çok sinir bunlar ya. Buradan buraya, buraya. Sonra o tam ucu ucuna tuttum. Şuna. Onun dışında ben şuraya gitmek istiyorum. Oha ya, amına koyacağım. Oradan geçiş yok demek ki.
Heh, bu sefer böyle gidiyorum. Her seferinde değişik gideceğim. Neyse buradan gidelim. Oo. Oha, orada hayvan var. O hayvan o bildiğin insan değil ki o. Yo, gene parkur. Hay başlarım parkuruna ya. Ne zor işmiş bunlar aga. Şu tarafa geçebiliyor muyum? Gerçi burada bir şey de yok ki. Bırak. Ne işim var orada, bırak. Oha. Ha, şunu al. Oha, alsana lan. Aha. Aa.
Cannot see. Where is he? There! On him!
Aa, ya mal. Ya ne gerizekalı adamsın. Şunun baltasını alacağız. Oha. Ya öleceğim. Öldüm, öldüm, öldüm. At at, hap at. Yumruğu al. Ya mal. Ya bunun taktiği neydi bunun? Gel. Ha, buydu. Ya ya vur şu piçe ya. Çok sinir oluyorum bunlara. At. Hapımı da yedi. Pezevenk. Dur şunu yağmalayalım. Aa, ya o bug'ını sikeyim senin. Ne güzel oldu, finish yapacaktım ben ya. Heh. Oha. Şunu al. Öbürünü al. At. O da gitti, tamam. Tamam, daha var mı burada? Yok. Oo, o zaman parkura devam. Nereden gidecektim? Unuttum bak şimdi. Buraya atlıyor mu? Ha, atlıyor. Tamam, buradan böyle tırmanıyorum o zaman ben. Şuraya. Oradan buraya. Hop. Gene bıçağı al. At. Tamam. Oo, çok iyi. Şimdi nereden gideceğim? Bu şöyle işte. Oo, ucu ucuna tırmandım. Vallahi düşüyordum.
Aha, adam var mı içeride? Kesin var da. Üstte galiba. Hı, aynen üstte adamlar var. Gene ulan bu bölüm uzun mu oldu bak. Bu parkur, bu mühür şeyleri uzun geçiyor ya. Hem ilk başta bir tane normal görev yaptım, bir de bu mühür uzun oldu galiba. Neyse biraz uzun olsun artık, yapacak bir şey yok. Adam var adam. Salak. Al şu bıçağı. Al. Ne ekkola mekkola diyorsun. Ne biçim konuşuyorsun? Gerçi ekkola ne demek lan amına koyayım. İlk defa duyuyorum. Çevir. Buradan oho. Bir düşsek ayvayı yedik. Aa. Adamlar var. Adam bana bakıyor falan oradan. Oo. Aha dur saklan. Aa ananı. At hap at ya. O ne bileyim orada var zannediyorum ben. Şunları bir alsam öyle şey yapsam orayı. Aa, unuttular. Ya görebiliyor muyum ben onu? Ha, onu benim görmem lazım. Ha, göremiyorum. Artık düşersek ayvayı yedik amına koyayım. Hmm. Hı. Görme buradan da. Aa, tırmanma dur. Aga ben onu aşağı atabilir miyim? Niye atamadım aşağı? Aşağı atsam var ya çok. E hadi ne hadi. Dur. Böyle daha heyecanlı olacak. Gidip direkt onu öldürmesi falan. O hiç heyecanlı değil. Şuradan karşısına çıkacağım. Aa, bak hiç beklemediğim bir anda gelirim ben. Ona göre. Dur ne yapıyorduk? Ha şöyle. Arkaya. Ha oradan buraya. Buradan oraya. Buradan buraya. Ha. Ya, o bunlar da amma zor ya. Uzun iş ayrı, zor olması ayrı, hepsi bir yerden ayrı yani. Göremiyorum ki.
Ha, şu tarafa. Ha, tamam. Buraya tırmanacağım. Ha, geldim galiba. Oh. Oh, tamam. Dur. İlk önce loot. Şu sandıkları lootlayacağız. Onun dışında en sonunda onu alıp gideceğiz. Daha var mı? Var. Dur düşme lan, o kadar uğraştım. Bir düşer oradan amına ne söverim ha. Gel burada başka lootlayabileceğim bir şey. Lan mal illa diyor ben atlayacağım diyor. Evet, süper müthiş mekanizma. Hadi al şu mührü al. Kaç oldu lan bu? Bıçak. Bıçak mührü. Ha. Hadi, oha, merdivene uçtu adam. Tekmele. Yo, tekmelemedi. Bak insan gibi çıktı. Yani genelde insan olmadığı için ondan dedim ben de. Nereden çıktık? Aha, beyaz ekran. Hayır. Kritik durumdan kurtulana kadar kendini savun, ardından ilaç iç. Tamam. Ok pampa. Nereye çıkmışım? Çattan mı çıktım? Doğru, çattan çıkacağım. Başka nereden çıkacağım? Hayvan çünkü. Bir de kuleden ha. Kulenin en tepesi. Ha. Öyle mi diyorsun? Tamam. Aa, tam da görevin önü lan. Neyse iyi. İyiymiş. Şuraya da çıkayım mı? Oo, ne güzel lan bura böyle. Oo, süper vallahi kopuyoruz. Neyse arkadaşlar ya, bu bölümü de burada bitireyim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.